Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Eylül ayı için niyet dilek falı olsun istedim. Bu içerik çok sevildiği için bununla devam ediyoruz. Sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanması, bir niyet alması, bir dilek dilemesi. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de melek mesajı çekeceğiz ve çıkan kartı da yine hep beraber okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanımı açıyorum. Şöyle anlayan arkadaşlar için hemen bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak efendim. Şimdi herkes göz attıysa hemen kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam etmek istiyorum. Niyet dilek falı dediğimiz için elbette ki gördüklerimi de bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Siz de lütfen kendi niyetleriniz ve dilekleriniz doğrultusunda dinleyin sevgili boğalar. Şimdi arkadaşlar en dikkatimi çeken şeyle başlamak istiyorum ki bir emek verdiğiniz bir durum var. Yani ciddi bir tutkuyla emek verdiğiniz, artık işiniz olabilir, ilişkiniz olabilir. Uzun zamandır üzerinde çalıştığınız bir proje olabilir. Yani bilemiyorum. Kendi belki işinizi kurmak, kendinize bir şey almak, bir birikim yapıp işte bir mal sahibi olmak. Yani şimdi genele hitap ettiğimiz için tabii ki ben genelliyorum. Dediğim gibi siz kendi niyetiniz üzerine dinleyin. Böyle tutkuyla üzerinde çalıştığınız şey her neyse bunun artık meyvelerini toplama zamanı diyor. Artık özellikle niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse, yani ben şu işe, şu kişiye, şu duruma, şu oluşuma ciddi bir emek veriyorum ve hani artık olsun istiyorum gibi bir niyet dilekse inşallah Eylül ayında çok güzel gelişmeler en azından bu durumla alakalı yaşarsınız sevgili boğalar. Bunun yanı sıra bakın bir haksızlığa uğradığınız bir konu varsa zamanında yakın geçmişte ya da daha bir geçmişte herhangi bir tarafından bir haksızlığa, bir iftiraya, uğradıysanız ve bunun hani haklılığınız ya da doğruluğunuz ortaya çıksın ya da bana bu haksızlığı yapan insan bu hatanın farkına varsın gibi bir niyet dilekse de yine bu durumla alakalı da çok güzel gelişmeler yaşarsınız diyor bize burada fincanımız. Size haksızlık yapan, size yanlış yapan kişi ya da kişiler bunun farkına varacak, hatta bir özür bile gelebilir sevgili boğalar. Bunun yanı sıra 6. his olarak da yüksek olacak sizin için Eylül ayı. Yani hani deriz ya bazen işte hissettiğim başıma geliyor, işte aklıma gelen başıma geliyor gibi. O yüzden lütfen ama lütfen Eylül ayında pozitif düşünmeye çalışın. 6. hissiniz kesinlikle yüksek olacak. Hatta rüyalarda bazı işaretler alma olasılığınız çok yüksek. Yine niyetleriniz, dilekleriniz her ne doğrultudaysa hislerinize güvenin ve dediğim gibi pozitifliği çağırın. Kesinlikle karanlık, yani negatif düşünmeyin. Çünkü <clears throat> negatif düşündüğümüzde hep söylüyoruz enerjilerle yaşıyoruz diye, direkt zaten o negatifliği hayatımıza çağırıyoruz. O sebeple lütfen pozitif düşünün, hislerinize güvenin. Dediğim gibi rüyalarınızda bile bazı mesajlar almanız söz konusu olabilir sevgili boğa burçları. Ve beklediğiniz bir haber varsa birinden, bu bir arkadaş olur, yine aileden biri olabilir, işle alakalı olur, aşkla alakalı olur, bilemiyorum. Şimdi dediğim gibi genele hitap ettiğimiz için ben genelliyorum. Ama böyle beklediğiniz bir haber varsa bu haberi alma olasılığınızda sizin istediğiniz şekilde, yani gönlünüzden geçtiği şekilde bu haberin size gelme olasılığı da yine çok yüksek diyor bize burada fincanımız sevgili boğalar. İletişiminiz de güzel olacak. Yani belki de uzun zamandır konuşmadığınız, görüşmediğiniz dostlarınızla, arkadaşlarınızla, aile bireylerinizle sık, daha sık bir iletişim halinde olacaksınız. Bu da sizi ekstra bir mutlu edecek diyebilirim efendim diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda %100 nokta atışı yapmamızın zaten mümkün olmadığını da bir kez daha hatırlatmak isterim. Bu noktada hep ne diyoruz? Bilen arkadaşlar mutlak ve mutlak yükselen burçlarını, hatta bilen arkadaşlar mutlak ve mutlak ay burçlarını da takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Evet, bu hatırlatmayı hep yapıyorum. Artık eski aboneler çok sıkılıyorlar ama aramızda günden güne yeni arkadaşlar katılıyor. Ben bu hatırlatmayı yaparken de tabak aktı. Keşke şöyle biraz daha aksaydı ama Bir ufak maalesef ki bir ufak bir buhran durumu var gibi görünüyor içinizde. Yani şimdi biraz önce de bakın söyledik, yani pozitif düşünmeye davet ettik size. Çünkü burada da bir içinizde bir kasvet, bir buhran var gibi ve bunun sebebi aslında biraz ki boğa burçları aslında pozitif insanlardır. Niye bu dönem böyle bir enerjidesiniz bilemiyorum. Ama hakikaten bir kendi enerjinizi kendiniz düşürüyor olabilirsiniz. Hani bir sorun yokken sorun çıkarmak gibi değil ama kaygılı bir dönemden mi geçiyorsunuz? Sanki böyle bir şeyler hani olmaz, olamaz gözüyle bakıyor gibisiniz. Yani kendiniz bir şeylerin önüne blokaj koyabilirsiniz bu enerjiyle. O sebeple bakın fincanda da aslında bunun işareti verildi bize. Tabakta da pozitif düşünmeye ben sizi yine davet etmiş olayım. İç dünyanızdaki buhranın sebebi biraz dediğim gibi kendi düşünceleriniz, kendi gereksiz belki kaygılarınız. Bu durumdan lütfen bir an önce sıyrılmaya bakın. Hatta şunu da söyleyeyim, bakın yakın bir dostunuz olabilir. Ailenizden biri olabilir, hayatınızdaki insan olabilir. Hatta adında yüksek ihtimalle adında ya da soyadında Y harfi olan biri, Yozgat'ın Y'si olan birinden bir desteğiniz de var. Yani psikolojik olarak size destek olacak. Belki o iç huzurunuzu, huzursuzluğunuzu daha doğrusu fark edip yanınızda olacak, size de iyi gelecek biri de var hayatınızda. Artık dediğim gibi arkadaş olur, eş olur, dost olur, aileden biri olur bilemiyorum. Ama böyle birinin desteğiyle de bazı farkındalıklarla da bu kasvetli süreci de bir an önce atlatmanızı temenni ediyorum sevgili boğalar. Son olarak ben araba almak istiyorum, araba değiştirmek istiyorum, var olan arabamı satmak istiyorum. Yani herhangi bir araba durumuyla alakalı bir niyetiniz, dileğiniz varsa da Eylül ayında bu konuyla alakalı da destekleniyorsunuz efendim diyerek kahve yorumumu artık burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi aldım elime melek kartlarımı ve siz sevgili boğalar için karıştırmaya başladım. Siz de lütfen kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin. Bakalım melekler size bu süreç için nasıl bir işaret verecek sevgili boğalar. Herkes hazırsa ben melek mesajınızı çektim efendim.
Şimdi kartınızı açacağım elbette ama açmadan önce müsaade ederseniz kendim için minicik bir ricada bulunmak isterim. Videomu beğendiyseniz böyle videoların devamı için, aramızdaki alma verme dengesini kurabilmemiz için lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin. Ve tabii belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz efendim diyerek melek mesajınızı açtım. Melekler size diyor ki sana yardım ediyoruz. Çok güzel bir kart bu arada. Gelebilecek en güzel kartlardan biri. İlahi olarak da bir <clears throat> desteklendiğinizi, ilahi gücünde arkanızda olduğunu söyleyen bir kart. Yalnız değilsin, bunun farkına var ve biz meleklere güven diyor. Yani tekrar ediyorum, ilahi olarak da desteklendiğinizi anlatan bir kart ve daha iyisi gelemezdi diye düşünüyorum. Özellikle şu çıkan faldan sonra hani kaygılar var, biraz iç buhran var çünkü. Bakın ilahi güç de arkanızda. Lütfen bunu unutmayın. Lütfen kaygılardan, korkulardan uzak durun. Pozitifliği çağırın. Negatif olan her şeyden, her düşünceden uzak tutmaya çalışın kendinizi. Ve tabii sizi aşağıya çeken insanlardan da aynı şekilde uzak tutmaya çalışın diyerek beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için her birinize çok teşekkür ediyorum. Burada olmanız çok önemli benim için, çok kıymetli. İyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir, her birinizin affına sığınarak efendim sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.